Onun da bilgisini verelim. Şimdi Fırat, e, bir soru daha yöneltmek istiyorum sana.
Hı hı.
E, Sultan önce görmedim dedi.
Hı hı.
İşte önce ayağa kayıp düştü dedi. Sonra görmedim dedi. Ardından çıktı dedi ki ben gördüm. Kızı dedi Tuğyan annesini aşağı attı. E sonra da az önce bahsettiğimiz bilirkişi raporu çıktı. Bilirkişi raporu Sultan'ı yalanlıyordu. E, bunun üzerine biz seninle çok konuştuk özelde de. Hani bütün uzmanlar aynı şeyi söylüyor. Biz de biliyoruz ki bu raporlar zaten tek başına somut bir delil olamaz. Sürece ancak etki edebilir. Savcılığın nasıl değerlendireceği de e, ona göre ilerleyecek. İşte mesela görüştüğümüz isimler ne dedi? Şu anda üç tane rapor hazırlanmış Fırat. Biri bizim görüştüğümüz isimler tarafından, e, biri savcılık tarafından, biri de e, Merve Hanım tarafından. Yani daha doğrusu Tuğyan e, tarafından hazırlanmış raporlar var. Dediklerine göre savcılık bu üç raporu önlerine koyacak. Bakacaklar hangi raporlar çoğunluktaysa, hangi sonuç çoğunluktaysa e, ikiye bir mi? O iki raporu baz alarak devam edecekler sürece. O şekilde yönetecekler. E, o şekilde eğilim olacakmış. Yani e, geçmişte de bu şekilde zaten olmuş farklı dosyalarda. Şimdi Sultan'ın e, raporla verdiği ifade tutmuyor. Son ifade tutmuyor Fırat. E, bunun üzerine Sultan'ın Güllü Hanım öldükten sonra atmış olduğu bir mesaj bugün yayınlandı. O mesajı şöyle ekrana vermek istiyorum. Bana geç geliyor, ekrana geldi mi bilmiyorum. Şu an ekranda mı Fırat? Heh.
Evet evet ekranda.
Sultan diyor ki bu Tuğyan eğer ki annesine zarar verse Tuğyan'ı ben kendi ellerimle boğardım. Şimdi ben korktum, ben sesimi çıkartamadım diyen bir Sultan böyle bir mesaj atıyor. Annesini öldürdüğünü gördüğü Tuğyan için bir WhatsApp konuşmasında, bir grup konuşmasında böyle bir mesaj atıyor. Şimdi bu mesajdan sonra Sultan'ın ifadesine yönelik nasıl bir tutum olur? Ben onu merak ediyorum. Bu konuyla ilgili düşünceni merak ediyorum. Bir tarafta bilirkişi raporu var, Sultan'ı tamamen yalanlayan. Diğer tarafta hem Sultan'ın ifadesi var, Tuğyan annesini itti ben gördüm diye, aynı zamanda ondan günler öncesinde de diyor ki Tuğyan diyor annesine zarar verse ben Tuğyan'ı kendi ellerimle boğardım. Ne diyorsun bu tezatlığa?
Bu mesaj doğru mu?
Hı hı. Televizyon programında bunu e, adını sen söyle. Bir hanımefendi vardı ya, İlknur Hanım. İlknur Hanım bu mesajı. Zaten o grupta olan bir isimmiş.
Tamam. Yani bu şimdi bu mesaj o gruba atıldığı dönemde Tuğyan şey Sultan zaten Tuğyan'ın öldürmediğini savunuyor. Zaten Sultan'ın gözaltına alındığı gün güne kadar söylediği her şey, zaten söylediği şeyler ciddiye alınmıyor normalde. Çünkü Sultan başka bir fikri tartışıyordu orada.
Hı hı.
Yani Sultan'ın tartıştığı şey başka bir fikir.
Aslında Sultan işte sonradan dedi ki mesela ben aslında hiçbir şeyi desteklemiyordum.
Sultan bu.
Korktuğum için susmayı tercih ediyordum ama burada çok rahat bir şekilde ya korktuğun bir insana bu şekilde bu üslupla konuşur musun mesela? Annesini öldürse ben boğarım ama görmüşsün. Birçok kez de fırsatın olmuş. Eee, ben senin düşünceni merak ediyorum işte bu konuyla ilgili mesela savcılık makamında, eee, veya yarın bir gün mahkeme olduğunda önüne bu doneler koyulduğunda nasıl bir izlenim oluşturur sence?
Hı hı. Ya bir kere şöyle, şimdi biz daha dosyanın, dosyanın soruşturma aşamasında bile hiçbir bilgiye doğru düz sahip değiliz. Biz kendimiz, kendimiz sadece kendimizin gördüğü, araştırdığı şeylere hakimiz.
Evet.
Televizyon kanallarında çok şey dönebilir. Biz başta da aynı şeyi tartışıyorduk. Milyon tane mesele döner, dolaşır, gider, gelir. E, fakat geriye sadece belki iki sayfalık bir iddianame kalır. Bu iddianamede o günlerce yazılan, çizilen, konuşulan şeyler iddianamenin içerisinde yer almaz. Burada da Sultan'a sorulacak şey belli yani. Üç ayrı ifadesi sorulacaktır. Ama dediğim gibi hepsinin bir çapraz sorgusu var. Bunu unutmayalım. Bunu unutmayalım. Merve Uçanok mesela Tuğyan'ın avukatı olarak Sultan çıktığında Sultan'a çapraz sorular soracaktır. Rahmi Bey çapraz sorular soracaktır. Eğer Sevilay Hanım devam ederse Sevilay Hanım avukat olarak girdiğinde Sevilay Hanım çapraz sorular soracaktır. Yani üç ayrı avukat üç ayrı şekilde Sultan'a sorular soracaklar. Ve bu soruların hepsi de dediğim gibi önce bir iddianameyi görmek lazım. Sultan'ın burada eğer Tuğyan bu soruşturma dosyasında tutukluysa normalde Sultan'ın da tutuklu olması lazım.
Tabii.
Sultan'ın bu dosyada kesinlikle tutuklu olması lazım. Sultan neden dışarıda ben anlamadım. Ben niye dışarıda olduğunu bilmiyorum.
Mesela Tuğyan Sultan yaptı deseydi tam tersi mi olacaktı?
Ben zannetmiyorum. Yani zannetmiyorum. Çünkü orada üst soya ilişkin ve akrabalık bağına ilişkin bence burada bir şey oluşturmuş, kanaat oluşturmuş. Savcının kanaatı öyle yani.
Hı hı.
Bu üst soy olduğu için Engin tutuklama gerektirmiştir. Ve bir de şahıslardan birisi, yani bu kaçma şüphesini de Tuğyan'ın doğurduğu söyleniyor. Sultan'ın burada hani işte itirafçı itirafçı, işte itirafçı bir durumu yok yani. Ama bunu önümüzdeki günlerde yargılama aşamasında çok daha net bir şekilde göreceğiz. Ee, burada Sultan Sultan'ın dediğim gibi net bir şekilde tutuklanması lazım. Bu dosya kapsamında. Eğer tutuklanırsa e, biz burada şeyi görebiliriz yani. E, en azından yargılama aşamasına kadar tutuklu kalması gerektiğini ben dedim ki bu benim fikrim yani, hani çok cahilce de gelebilir herkese. E, ortada bu kadar şey varken ve ortada yalan ifade varken, yalan beyan varken ve bugün ortada olan en önemli e, delil ya da yan delillerden birisi olan bilirkişi raporunu bile e, yalanlamaya çalışıyorsa hani burada ciddi bir e, sorun var diye düşünüyorum.
Çok ince bir çizgi biliyor musun Fırat? Seninle bunu konuştuk. Bilirkişi raporu diyor ki Güllü e, odaya dönüktü. Sultan diyor ki Güllü dışarıya bakıyordu, annesini kaldırdı attı. Çok ince bir detay. Yani e, Sultan, <laughs> şeytanın avukatlığını yapıyoruz da, Sultan dese ki ya dışarıya bakıyordu. O anda işte tam döner gibi oldu, mücadele etti vesaire dese aslında birebir destekleyen bir şey ortaya çıkacak. Ama çok net bir şekilde Sultan ifadesinde diyor ki e, Gül anne dışarıya bakıyordu. Bir anda ne olduğunu anlamadım. Tuğyan e, bacağından tuttu aşağı attı. İki gün önce programa yolladığı mesajda da mesela diyor ki Gül anne düşerken diyor yüzünü gördü Tuğyan'ın. Yavaş yavaş aslında o ifade üzerinde oynama yapıyor. Çünkü e, birebir birbirine tezat olduğu artık ortaya çıkmış oldu. Valla bir sürü sürprizlere gebe Fırat ya. Daha önümüzde neler çıkacak merak ediyorum bu süreçle ilgili ama çok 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 somut bir delil yok.
Yargılama aşamasını göreceğiz.